Kalp hastaları için önemli bir haber. Türkiye'nin ilk vücut içine yerleştirilebilen yapay kalp pompası geliştirildi. TÜBİTAK'ın desteğiyle kalp yetmezliği olan hastalara uygulanabilecek yapay kalp pompası hem sekiz litreye kadar kan pompalayacak hem de ithal ürünlere göre çok daha az maliyetli olacak. Yeditepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Nilüfer Eğrican'ın başvurusuyla başlayan proje daha sonra Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Lazoğlu'nun yürütücülüğünde tamamlandı ve o projenin mimarı Sayın Lazoğlu, yirmi dört muhabiri İbrahim Koçoğlu'nun canlı yayın konuğu. Bugün bizi çok daha detaylı bilgilendirmek üzere. Evet İbrahim.
Remziye Demirkol, işte o projenin yürütüldüğü yerdeyiz. Koç Üniversitesi Mühendislik Fakültesi laboratuvarındayız. Birazdan size o kalp pompasıyla ilgili detayları hocamızdan, hocamızın ağzından aktaracağız ama önce e, belki herkesin merak ettiği o pompa nasıl bir şey onu bir göstermek istiyorum izleyicilerimize. İşte o bahsedilen prototip aşaması tamamlanan pompa bu. E, farklı türde pompalar var. E, bu hidrolik olan mıydı hocam? Santrifüj olan e, tipi. E, çok fazla içeriğini göstermek istemiyoruz çünkü daha patent aşamasına gelinmedi. O yüzden hocamız biraz temkinli. Sadece şöyle bir kapağını açıp şöyle bir çevireceğiz. E, çok fazla detay veremiyorlar. E, bir kez daha tekrarlayalım. E, patentinden dolayı şöyle bir hızlıca gösterelim ve kapatmamız gerekiyor. Remziye Demirkol, çok fazla detay vermememiz gerekiyor. Nasıl çalıştığına ilişkin detaylar isterseniz e, bu ekrandan gösterelim. Kan buradan giriyor ve şurada devir daimini tamamlayıp bu noktadan dışarıya çıkıyor. Peki e, bu proje neden önemli? Aslında dünyada ilk değil, e, pek çok örneği var. E, yaklaşık elli bin civarında hasta dünyada bu e, kalp pompasıyla yaşıyor. Türkiye'de de altmış civarında bir hasta var. Ama özelliği ilk defa bir yerli yapım olması. E, peki bu neden önemli? Yerli yapım olabilir. E, maliyetleri düş- düşecek. Ee, yaklaşık seksen bin avro dışarıdan gelenler çok pahalı. Herkes karşılamayabilir. Eğer bu proje başarılı olursa e, pek çok kişi daha ucuza hayata tutunmuş olacak. Bu anlamda çok önemli. Peki bu proje nasıl başladı? Şu anda hangi aşamada? Bundan sonraki aşamaları neler? İşte projenin yürütücü isminden alacağız. Profesör Doktor İsmail Lazoğlu. E, Koç Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi. E, hocam bize anlatır mısınız? Şu anda prototip aşamasını geçtik dedik. O aşamaya e, nasıl gelindi? Bundan sonraki aşamalar neler? E, insanlara e, ne zaman takılmaya başlanacak? Onlardan biraz bahseder misiniz?
Evet, e, kısaca belirtmek gerekirse bu proje TÜBİTAK tarafından desteklendi. E, Şu anda Florence Nightingale Hastanesi'nde çalışan Profesör Süha Küçükaksu ile birlikte e, ve Yeditepe'de, o zaman Yeditepe grubuyla birlikte, Yeditepe Üniversitesi grubuyla birlikte TÜBİTAK'a bir proje verdik ve Türkiye'nin ilk yapay vücut içerisine yerleştirilebilir minyatür kalp pompasını yapmak için. Proje temel olarak üç aşamadan oluşmakta. Bunlardan bir tanesi prototip geliştirme, ikincisi hayvan deneyleri ve üçüncüsü canlı insan üzerinden klinik deneylerin yapılması üzerine.
Gösterelim isterseniz. Bu e, insanın vücuduna, kalbin alt kısmına takılacak bölüm ama sadece bundan ibaret değil herhalde.
Yani e, doğuştan veya sonradan geçirmiş olduğu bazı hastalıklardan dolayı insanların e, kalbinin sol karıncığı kalp e, yeterince kasılamıyor ve kalp yeterince kan pompalayamıyor vücuda. Bu durumda yapılması gereken ya kalp transplantasyonu yapıp hastaya yeni bir e, kalp takacaksınız veya bu tür pompalara e, kullanmanız gerekiyor. E, kalbin sol tarafına küçük bir delik açılıyor cerrahlar tarafından. Şurada resim olarak gösterebilirim. Küçük bir delik açılıyor. Teflon benzeri bir malzeme e, bağlanıyor, dikiliyor kalbe. Açılan deliğe kalbin sol tarafından e, bu pompanın girişi bağlanıyor. E, impeller içerisinden geçen kan momentumu ve basıncı artırılarak atar damara e, yüksek basınçlı olarak kan gönderiliyor. Belirttiğiniz üzere dünyada elli binden fazla insana hayat sağlamış durumda bu tür pompalar. Ama Türkiye'de özellikle maliyetinin yüksek olmasından dolayı e, düşük sayıda, yaklaşık altmış civarında hastaya takılabilmiş durumda. Bizim bir projedeki hedefimiz bunu yurt dışından gelen maliyetin yaklaşık yüzde yirmi maliyetini Türkiye'de üretebilmek.
O rakamı tekrarlayalım, önemli. seksen bin avroya mal oluyor.
Şu anda Türkiye'de bu hasta hedefimiz on beş on altı bin eurolarda Türkiye'de insanlara takılabilir hale getirmeyi hedefliyoruz.
Kaça mal olacak eğer bu başarılı olursa? Yani daha fazla kalp hastası buna ulaşabilecek.
Kesinlikle, yani herkesin afford edemeyeceği rakamlar seksen bin eurolar. Dolayısıyla bizim buradaki hedefimiz, bunun ana şeyi tasarım. Yani yurt dışından getirdiğiniz herhangi bir kalp pompasına ödediğiniz rakamın yüzde sekseni, doksanı hatta diyebilirim ki Ar Ge ödediğiniz bir paradır. Maliyet, zaman maliyeti e, önemli ama o kadar önemli değil. E, dolayısıyla bu yerli pompada tasarımı, üretimi, analizi bütünüyle Koç Üniversitesi ve Üretim Araştırma Merkezi'nde gerçekleştirildi. E, bu sebeple maliyeti ciddi anlamda, yani yüzde seksen oranda düşürebiliyoruz.
Peki bundan sonraki aşama nedir? Prototipi geçtik. Sonrasında ne olacak?
Prototip aşamasından sonra önümüzdeki yıl içerisinde hayvan deneylerini yapmayı planlıyoruz. Hayvan deneylerinde başarı olduktan sonra bir sonraki aşama klinik testler. Klinik testlerin de ardından F D A onayları, C E onayları aldıktan sonra artık normal hastanelerde insanlara takınabilir cerrahlar tarafından bir yerli pompamız olmasını hedefliyoruz.
Peki bütün bu e, hayvan deneyleri ve sonraki aşamalar başarıyla geçildi diyelim. Herhangi bir sorun çıkmadı. E, gayet güzel işledi. E, hastalar ölmedi. İnsanlara takılacak hale, daha doğrusu endüstriyel olarak artık pazarlanacak hale gelecek, ticari hale gelecek. E, ne kadar zaman sonra?
Yani beklentimiz bunun dört veya beş yıl içerisinde e, hastalara, yani ticari anlamda e, hastalara sunulabilir hale gelmesi. Bu zaman alacak tabii. E, ticari aşamasıyla ayrı bir kuruluş şu anda ilgileniyor. Koç Üniversitesi ile Koç Holding'in ortak kurduğu Inventram. E, yani teknik olarak bizim aslında yapacağımız e, çoğu iş bitmiş durumda. Şu aşamadan sonra dediğim gibi hayvan deneylerini yapıp varsa problemler, o problemleri görüp e, sorunları çözdükten sonra artık klinik deneylere başlayabiliriz.
Dünyada kaç ülke kalp pompası e, üretiyor? Çok kısaca bu cevabı alalım.
E, kısaca yanıt vermek gerekirse Amerika'da e, üretiliyor. Almanya'da üreten firmalar var. Japonlar başladı. Onlar da prototip aşamasındalar. Güney Kore'de. E, yani belli başlı dört beş ülkede üretiliyor. Evet, ve Türkiye'de.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Remziye Demirkol e, çok erken olmayacak. Hocamızın da söylediği gibi en az bir dört beş yıl alacak eğer bütün o aşamalar başarıyla geçilirse. Ama başarı olursa ne olacak? E, şu anda Türkiye'de tam on bin civarında kalp yetmezliği sorunu yaşayan insan var. Onlar için bir umut olacak. E, daha ucuza, daha kolay erişebilir bir e, malzeme olmuş olacak e, yerli üretim ve daha çok kişi, daha çok kalp hastası hayata tutunmuş olacak. Diliyoruz ki bütün o aşamalar başarıyla geçsin. Söz tekrar sizde.
Biz de teşekkür edelim İbrahim Koçoğlu'na verdiği bilgiler için. Kısa bir araya gidelim, devam edeceğiz.